Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar bu videoyu kimse sonuna kadar izleyemezin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Niye ben televizyon programı sunuyormuş gibi konuşuyorum anlamıyorum. İlk bölüme cidden çok güzel bir ilgi geldi. Ben de dedim ki ikinci bölüme mutlaka akar. Birazdan çok rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Bakalım videoyu kimler sonuna kadar izleyebilecek? Ne yapıyorsunuz hemen sonuna kadar izleyenler yorumlara mutlaka sonuna kadar izledim yazsın ki onları görelim. Artık her videoda söylemekten bıktım. Benim şurada bir Instagram hesabım çıkmıştır arkadaşlar. Lütfen ama lütfen Instagram'dan takip edin. Kendinizi bana salın arkadaşlar ve sessizce videoyu izleyelim hep beraber. Abi adam o kadar güzel bir yerde yürüyor ki böyle çat çut çat çut edip duruyor ya. Oh. Abi böyle bir şey böyle tam yerine giriyor ya. Ben aşırı rahatlıyorum ya. Bayılıyorum ya. Aa. Bakalım kimler videoyu sonuna kadar izleyecek, kimler kapatacak, hemen pes edecek. Göreceğiz bunları yorumlarda. Mutlaka yorumlara yazın sonuna kadar izleyenler. Abi ne var oranın içinde ben anlamadım. Çok değişik bir şeyler var orada ama. Ay ne kadar tatlı, çok tatlı ya. Uyuyacak yakında. Vallahi kadın kocaman bir kaplanı mı aslanı mı? Aslan değil, kaplanı uyutacak arkadaşlar böyle. Ay. Yeter ama ya. Bu bize bir resmen bir işkence ya. Biz rahatlıyor muyuz? İşkence mi çekiyoruz bilmiyorum arkadaşlar. Evet, makine yerdeki çivileri topluyor. Bu nasıl güzel bir makine böyle? Ne kadar gereksiz boş bir makine. Yerdeki çivileri toplayan bir makine neden olabiliyor ya? Canım çekti. Şerefsiz canım çekti. Canım çekti. Şu an videodayım. Kapatıp gidip içeride yemek yiyeceğim. Canım çekti ya. Ay abi şu makineyle buzu falan deliyorlar ya. Bak bak ne güzel kar çıkıyor. Çok hoş ya. Çok güzel ya. Bayılıyorum. Yalnız var ya, buzlar bir çatlasa adam da yerin dibine inecek. Bir sürü buz falan çıkardı. Bak şişeyi patlatacaksın. Abi şişe patlayacak. Patladı. Ben demiştim ama.
Oh. Çok iyi bir şey bu ya. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Bunu ben yaşadım. İlk defa rahatlayıcı bir olay yaşadım ben hayatımda. Böyle arabayı temizlerken harbiden bu kadar kirlenmemişti ama o rahatlığı hissettim yani. Ben de öyle temizlemiştim. Aa, fırında bakın nasıl şişiyorlar hemen. Aynı insanların götü gibi kalkıyor. <laughs> Tövbe. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Aa, bunu bir denedim bir ara arkadaşlar. Çok hoş bir şey ya. Su hiçbir şekilde oraya gelmiyor. Mükemmel bir şey. Ya çok tatlı. Abi tipine bak ne kadar komik. <laughs> Kafasının üstünde bir de köpük falan var. Oy oy abicim. Oy oy. O balı ne güzel öyle eziyorsun, aşağı atıyorsun böyle. Oh. O olsa da yesek. Ah. Oh. Oh. Abimiz bizim inadımıza böyle yavaş yavaş şey yapıyor. Aşağı doğru çekiyor böyle. Bizim inadımıza hep. Of, bu çok iyi ya. En sevdiğim bu benim. Ne diyorlardı ya? Emcukle. <laughs> Benim için de lütfen böyle emcukle. Emcukle. İnanılmaz bir şey ya. Ay ay. Aa. Böyle değişik sesler çıkartası geliyor insanın arkadaşlar bu rahatlatıcı videoları izlerken. Heh, bu da sabun. Bu nasıl bir sabun ya? Abi sabuna dokunulmasıyla sabun yerle bir oldu resmen. Paramparça oldu. Bu nasıl sabun lan? Ay ses çok hoş ama. Evet, which one is yellow diyor. Ay içine battı direkt. Güm. Vıcık vıcık.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz bir cidden şu video bitiyor. Bakın video bitiyor şu an 10 dakika olmuş. Aşırı derecede rahatladım. Konuşamıyorum. O derece gözlerim falan böyle kaydı, böyle böyle falan oldum resmen. Bu tarz rahatlatıcı videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdan video mutlaka beğenmeyi ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum, böyle aranızda sıkılanlar olmuş, böyle morali bozuk olanlar olmuş. Onlar için bu tarzda rahatlatıcı videolar atıyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Instagram'dan beni mutlaka takip etmeyi unutmayın. Bekliyorum oraya hepinizi. Aşağıda ismim çıkmıştır. Oradan da mutlaka takip etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.